First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Fitness'ta bir gün geçirme adlı video çekimi yapacağız. Bu çekimde bana yardım edecek hocam olacak, Yücel hocam. Yine kendisine buradan teşekkürlerimi ileteyim. Şimdi zaten göreceksiniz kendisini. Hemen başlayalım, zaman kaybından olmamasından sebep. Videomuz da yine akşam saat 10 gibi gelecek. Bunu da burada söyleyeyim. Evet, şimdi fitness'ın içine girdik. Sadece bir bahçe değiliz. Şimdi antrenman yapacağız. Burada birkaç şey de öğreneceğiz tabii. Bunu belirteyim. Yanımda da Yücel hocam bulunmakta. Kendisiyle birlikte bugün çekimi yapacağız. Yaklaşık 2 aydır videomuz gelmiyordu. Sadece yayın yapıyorduk. Ama artık böyle videolar gelecek. Bununla buradan bilgisini vermek istiyorum.
Biz bugün denizde kalça ve bacak çalışacağız. İlk hareketimiz lunge. Sabit. Deniz sendeyiz. Lunge. Kambur öne bakma. Yok, yürüyerek değil, yürüyerek değil. Evet, denizde bugün kalça ve bacak antrenmanı yapacağız. İlk hareketimiz statik lunge. Başlıyoruz. Sendeyiz. Evet, yere bakma, karşıya bak. Evet. 2 3, çok güzel. 4 5 6 7 8 9 10. Tamam. Şimdi ikinci hareketimiz bench squat. 1 2 3 4 5 6 7 8, tam kalk. 9 10. Tam dik, tam dik. 10. Tamam. Üçüncü kalça hareketimiz leg press makine. 3 set 10 tekrar. Başlayalım. Biraz daha geri kendini. Güzel. Dördüncü hareket dış bacak çalışıyoruz. 3 çarpı 10. 3 set 10 tekrar. Başlayabiliriz. Başla. Güzel.
Beşinci hareketimiz iç bacak. 4 4 yap. 3 çarpı 10 yap. Tamam. Çok güzel. Birleştirince bir 2 saniye tut. Birleştir. 1, 2, tamam. Güzel. Şimdi 6. hareketimiz leg extension. Ön bacak. 3 çarpı 10.